Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, 28. dersimizdeyiz. Lafzatullah konusunu işleyeceğiz. Lafzatullah konusu kendisinden önceki harf üstün veya ötre ise kalın okuyoruz. Kendisinden önceki harf esre ise ince okuyoruz. Hemen uygularken göstermiş de olalım. Allahu, Vallahu, Minallahi, Resulullahi. Şimdi kıymetli kardeşlerim, hemen buradaki son iki örnekten göstereyim. Minallahi, buradaki harfimiz lafzatullah'tan önceki harfimizin nun harfinin harekesi üstün. Üstün olduğu için lafzatullah kalın okunuyor. Minallahi. Buradaki örneğimizde Resulullahi, lafzatullah'tan hemen önce lam harfi var. Lamın harekesi ötre olduğu için yine lafzatullah kalın okunuyor. Resulullahi. Hemen madem bu konuya girdik, ince ve kalın ayrımına, buradan devam edelim. Min indillahi. Lafzatullah'tan hemen önceki harfin harekesi burada esre. Esre olduğu için lafzatullah ince okunur. Okuyalım. Min indillahi, indillahi, minallahi, indillahi. Fark bu. Biri kalın, biri ince okunuyor. Devam edelim. Billahi, lillahi, min indillahi, min ayatillahi, nun. Böyle tek başına harflerimiz olup da üzerinde 4 elif uzatma harfi olduğunda harfin kendisini okuyoruz. Nun, kaf, elif, lam, mim. Lam'dan mime geçerken mim üzerinde bir şedde oluyor. Lam, mim, elif, lam, ra, Yasin, Hamim, Elif, Lam, Mim, Sad, Hamim, Ayn, Sin, Kaf. Bunlarda değişik tecvidler meydana geliyor. Şu an konumuz tecvidle ilgili olmadığı için tecvid konusuna girmeyeceğiz. Okunuşlar bu şekilde bilmiş olun kıymetli kardeşlerim. Ya eyyüha <clears throat> kema amene bima unzile sevâun mines semâi câe veleddâllîne tubu ilallahi ulaike. Bu kelimeyi ilk defa gören kardeşlerimiz okumakta zorlanıyorlar. Hemen biraz detaylı açıklayalım. Buradaki vav'u okumuyoruz. Elif'ten lama geçiyoruz. Ulaike. Burada vav boşta, altında da kaf, sad ve ra harfi var. Bu Arapçada kasır, yani kısaltma demek. Yani bu vav harfinin altında olduğu için bu vav'u okumuyoruz. Kısaltarak direktmen bir med olmadan kısa bir şekilde ula, ula, ulaike diye geçiyoruz. Hemen şuradaki örnekte geleceğiz, açıklayacağım. Daha anlaşılır olacak birlikte açıklayınca zıttıyla. Ve ma ene. Burada da elif'i normal bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Aynen buradaki gibi. Burada da ne yazıyor? Kasır. Yani kısa tut, uzatma. Burada bir med yok diyor. Ve ma ena. Burada uzatma var. Bunu uzatıyoruz. Ve ma ena. Gelelim buraya. Yuraune. Görmüş olduğunuz gibi bu vavu uzattık. Herhangi bir med harfi olmadan, elif, vav, ya harflerinden birisi olmadan uzattık. Yuraune. Çünkü altında hemen burada med yazar. Yani uzat diyor. Biz de bir elif fazladan bu vavu uzatıyoruz. Yuraune diyoruz. Teşaune. Teşaune. 28. dersimiz Lafzatullah konumuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.